Ve dünyanın da gözü bugün İstanbul'daydı. Rus ve Amerikalı diplomatlar çok kritik bir görüşmeye imza attı. Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için Cumhurbaşkanı'nın yürüttüğü diplomasi trafiği devam ederken dün 71. yaşını kutlayan Erdoğan'dan teşekkür mesajı da geldi.
Amerika-Rusya zirvesine bu kez İstanbul ev sahipliği yaptı. Riyad'da başlayan barış görüşmeleri bir adım daha öteye taşındı. Erdoğan da Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe ofisinde Rusya Federasyon Konseyi Başkanı'nı kabul etti.
Ülkemiz ideal bir ev sahibi olacaktır.
Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için Ankara son günlerde diplomasi trafiğini hızlandırmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kritik temasları sonrası İstanbul'daki zirvede Rus ve ABD'li diplomatlar büyükelçilik faaliyetlerini ele aldı. O zirve savaşın sona ermesi için başlayan geniş diyalog sürecinin bir parçası.
Bu savaş artık sona ermelidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde müzakere masasına ev sahipliği yapmaya hazırız ifadesini kullanmıştı. Rus konuğuna da savaşın sona ermesi için Ankara'nın katkı sunacağını vurguladı. Dün 71. yaşını kutlayan Erdoğan'a AK Parti İstanbul Gençlik Kolları da sürpriz yaptı. Erdoğan sosyal medya hesabından doğum gününü kutlayan herkese teşekkür etti. Daha adil bir dünya için çalışmaya, her şey Türkiye için diyerek yol yürümeye devam edeceğiz yazdı. Erdoğan Başakşehir Nakkaştepe otoyolu projesini de havadan inceledi. İnşaatın şantiyesini de ziyaret etti.